Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın 137. bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Google'dan yapılan açıklamaya göre bir spam algoritma güncellemesi yayınlandı. Bu güncelleme 19 Ekim 2022 tarihinde başladı ve birkaç gün süreceği belirtilmiş. Eğer siz bir spam siteye sahip değilseniz bundan dolayı endişe etmeniz gerekmiyor ya da Google'ın spam olarak nitelendirdiği faaliyetleri yürütmüyorsanız bundan dolayı bir kaygı hissetmenize gerek yok diye düşünüyorum. Herhalde yakında bu algoritma güncellemesinin arama sonuçlarının etkisiyle ilgili bir takım analizler paylaşılacaktır. Evet, backlink satın alma halen çok yaygın bir şekilde kullanılan bir yöntem. Fakat Google biliyorsunuz bu konuda çok ciddi uyarıları var. Bunu yapmayın, yakalarsam çok fena ceza keserim şeklinde bazı uyarıları var. Ancak şunu da biliyoruz ki pek çok SEO uzmanı ve site sahibi backlink satın alma işlemine devam ediyor. Buradaki soru tabii ki çok kritik bir soru. Ben olsam sizin yerinizde paketi satın almak yerine çok nitelikli, bulunduğumuz alanla ilgili önemli bir takım mecralarda yer almak için bir yatırım olarak bakardım backlink satın almaya. Örneğin bir çeviri hizmeti sunan bir siteniz olduğunu varsayalım ve bu çeviri sitelerinin yer aldığı bir takım organizasyonlar olabilir. Bunlar para karşılığında sitenizin görünürlüğünü sağlayabilir ya da para karşılığında bir abonelik hizmeti sunabilirler. Ancak Google tarafından çok önemsenen siteler olabilir. Bu tür sitelerde yer almak için ücretli çalışma yapmak bence çok daha mantıklı olur. Burada dikkat etmemiz gereken sayıdan ziyade niteliği backlink kaynağının. Buna dikkat ettiğimiz ölçüde ücretli backlink çalışmalarından bir zarar görmemiz söz konusu olmayacaktır. Evet, Google'ın masaüstü arama sonuçlarında bazı değişiklikler yaptığı özellikle Amerika'daki SEO uzmanları tarafından tespit edilmiş. Bunlar biliyorsunuz genelde Türkiye'ye biraz daha geç yansıyorlar. Ancak Google'ın masa üstündeki özellikle alışveriş temalı arama sonuçlarını biraz daha renklendirmeye çalıştığını, daha fazla seçenek sunmaya çalıştığını görüyoruz. Yakında herhalde Türkiye'de de bunları görmeye başlayacağız diye ümit ediyorum. Evet, bu hafta Google'dan Lizzie Sussman ve sevgili John Mueller özellikle görsel dosya adları ile ilgili güzel bir konuşma gerçekleştirdiler. Burada benim dikkatimi çeken bir nokta oldu. Bu özellikle John Mueller'in zikrettiği bir cümleden yola çıkarak görsel dosya adlarını ya da görselleri değiştirmenin Google tarafından o görsellerin yeniden taranacağı anlamına gelmediğini, çünkü nadiren görselleri taradıklarını belirtmiş John Mueller. Bence bu ayrıntı çok önemli. O yüzden görsellerimi güncelleyeceğim derken aslında farkında olmadan bu süreci baltalamış olabiliriz. Ona dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Evet, C-suite genelde özellikle kurumsal firmalardaki en yüksek seviyedeki yöneticileri tanımlamak için kullanılan bir ifade. Ben de bazen <laughs> o seviyedeki yöneticilerle temas etmek durumundayım. Onlara SEO'yu satmak için farklı bir lisana ihtiyacınız var. Onlara teknik SEO'dan ya da işte Google sıralamalarından, Google'ın algoritmasından bahsetmeniz çok da bir anlam ifade etmiyor. Zaten zamanları kısıtlı insanlar. Onlara çok hap bir şekilde yaptığınız çalışmanın ticari olarak onlara ne kattığını anlatmanız gerekiyor. Bu makalede de SEO uzmanı Will Critchlow 7 maddede bu tür yöneticilerle görüşmek için kullanmanız gereken argümanlardan bahsetmiş. O yüzden bunu da sizlerle özellikle paylaşmak istedim. Evet, bu haftaki Moz Whiteboard Friday'in konuğu SEO uzmanı Lily Ray'di. Lily Ray EAT kavramını kendince açıklamaya çalışmış. Zaten Lily Ray aslında EAT konusunda takıntısıyla da bilinen bir SEO uzmanı. O yüzden onun videosunu izlemekte ve EAT kavramı hakkındaki görüşlerini dinlemekte bence fayda var diye düşünerek bu Moz'daki yayınlanmış Whiteboard Friday videosunda sizlerle paylaşmak istedim. Evet, bir başka önemli soru, çok sık dile getirilen sorulardan bir tanesi, dil bir Google sıralama faktörü müdür? Bunu çok çeşitli şekillerde ele almak lazım. Ben de Google'un bir takım makalelerinden yola çıkarak, Google'ın referans sayfalarından yola çıkarak ve bu makaledeki özetlenen çalışmaları size paylaşarak konuya açıklık getirmek istedim. Medium blogumda bu konuyla ilgili görüşlerimi bulabilirsiniz. Evet, topic clusters ya da konu kümeleri çok popüler bir konu haline gelmeye başladı. Çoğu müşterimizde biz de bunu uygulamaya başladık. HubSpot'un bu makalesi de bence bu konuya yeni başlayanlar için çok aydınlatıcı olacaktır. Bu nedenden dolayı eğer topic cluster konusunda kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu makale size çok şey öğretebilir. İçinde örnek uygulamalar da var. O açıdan faydalı olabilir diye düşünüyorum. Evet, yine çok sık sorulan sorulardan bir tanesi Yazım hatalarının ya da gramer dilin ya da kullandığımız dilin kalitesinin Google sıralamalarına etki edip etmediği. Bununla ilgili çok fazla soru alıyoruz. Ben de alıyorum şahsen. Bu Search Engine Journal'daki makaleyi görünce bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yine Google'un bazı sayfalarına, bazı önemli referans bilgilerine atıfta bulunarak Google'un olaya yaklaşımını anlatmışlar. Direkt olarak yazım hatası ya da gramerin hatalı kullanımı şeklinde bir sıralama faktörü olmasa da Google'un özellikle içerik kalitesini değerlendirirken pekala bu metriklerden yararlanabileceğini görüyoruz. Dolayısıyla iyi bir yazım dili gerçekten iyi bir kullanıcı deneyiminin en önemli göstergesi olabilir bana göre. Bundan dolayı da Google'un algoritması bunları önemsiyor olabilir. Her ne kadar direkt olarak bir ilişki kurmasak da aslında pekala bir ilişki vardır diyebiliriz. Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap Dijital Lider kitabı. Aslında hepimiz bana kalırsa kişisel olarak kendi hayatımızın lideriyiz. Hepimizin illa bir ekip yönetmesi gerekmiyor. Dijital lider aslında hepimizin kişisel gelişim yolculuğunda olması gereken bir <laughs> pozisyon diye düşünüyorum. Bu nedenden dolayı bu kitabı sizlere tavsiye etmek istedim. Umarım sizlere de faydası olur. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.